Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, bugün bizim için önemli bir gün. Evet, bugün eğitim uçuşumuzun son günü. Yeni pilot adaylara bugün tek başına çıkmalarına izin veriyorum. Çünkü artık başarılı bir şekilde eğitimlerini tamamladılar. Şu an kusursuz bir şekilde bu gördüğünüz makineyle kalkıp inebiliyorlar. Evet arkadaşlar, birazdan e, yeni pilot adayı arkadaşlarımız, artık aday değil, bunlar pilot artık. Yeni pilot arkadaşlarımız gelecek. İlk tek uçuşlarını yaptıracağım bugün kısmetse. Bakın güneş şu an yeni doğuyor. Vinsak orada. Evet. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bugün ilk defa ben yanlarında olmayacağım. Tek başına kalkacaklar. Tek başına bir touch and go yapacaklar. Ve tek başına inişi gerçekleştirecek. İki öğrencimiz var. Sırayla böyle. Bugün artık tek salıyorum bunları. Bir başlarına. Bundan sonra da artık bayrağı onlara devrediyorum. Bunlar benim öğrettiğim şekilde bu havacılık sporuna devam edecekler Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bir eğitimin sonuna geldik. Şu an e, İnegöl Dostum tesislerinde yeni pilot arkadaşlarımız bugün ilk yalnız uçuşunu yapacaklar. İlk uçuş Murat arkadaşım sende, sonra Yalçın'da. İlk uçuş şu, kalkış yapacaklar, bir touch and go yapacaklar, piste tersten yaklaşıp inişini yapacaklar arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. O büyük an geldi. Hadi Murat, göster kendini kardeşim. Hadi. Bin bakalım.
Bir kulaklığı da tak bir deneyelim. Bak şu düğmeyi görüyor musun?
Kulaklığı tak.
Görüyorum.
Buna basarak konuşuyorsun.
Tamam yiğidim.
Tak bakalım, şimdi haberleşeceğiz.
Geliyor mu sesim?
Bak buradan bile geldi. Duydun değil mi? Şimdi benimkini duy.
Ya.
Benimkini duyuyor musun? Geliyor mu?
Oo, hem de ne biçim hocam.
On numara.
Tamam, geliyor. Yani aklında olsun, bana bir şey diyeceğin zaman o mavi tuşa basarak haberleşiyoruz.
Tamam hocam. Mavi tuş, mavi tuş, tamam.
Tamam. Anlaşıldı. Ben şimdi Vincent oraya geçeceğim. Vincent oradan sana e, Murat çalıştır diyeceğim. Çalıştıracağım. Ve kalkış prosedürlerini biliyorsun zaten.
Biliyorum.
Evet, ne öğrendiysen aynısını yapacağım. Sadece tek fark, arkanda ben olmayacağım artık. Hadi bakalım.
Yeni pilotumuz birazdan tek uçuşunu gerçekleştirecek. Tek kalkış, tek touch and go, tek başına iniş. Evet, hep beraber şimdi gözlemleyeceğiz. Biz şu an pistin ortasına geldik. Yalçın arkadaşımızla beraber buradan Murat arkadaşımızın kalkışını seyredeceğiz. Muratçım, hazırsan biz seni bekliyoruz. Rahat ol. Her şeyi gözden bir geçir. Kalkış prosedürlerini unutma. Ne gerekiyorsa yap. Hadi bakalım. Görelim seni. Hadi iyi uçuşlar.
Çılgın pilot.
Eyvallah hocam, bağlantım yoktu da şeyleri, kemerleri falan taktım.
Tamam, stres yok, sıkıntı yok. Rahat ol. Her şeyi kontrol et. Ona göre motorunu çalıştır. Kalkışını gerçekleştir. Evet arkadaşlar, işte o büyük an geldi.
Hazırım hocam.
Tamam. Sana hayırlı uçuşlar diliyorum kardeşim. Hadi bakalım, göster kendini.
Eyvallah hocam, inşallah.
Harikasın Murat, harika. Süper bir kalkış, harikasın. Evet arkadaşlar, kalkış gayet başarılı, sıkıntı yok. Evet, yeni pilotumuzu izlemeye devam. Bir touch and go yapacak arkadaşlar. Piste bir tekeri değdirip kaldıracak. Tersten dönerek tersten piste inişini yapacak.
Kuş gibi kalktı hocam, çok hafif olmuş.
Kuş gibi kalktı diyor tek başına ya. Evet, yalnız olduğun için çok çabuk kalktı. Hafifsin çünkü. Ben yokum arkanda artık. Evet, gayet güzel. Piste doğru süzülüyor şu an. Pisti ortalayacak ve teker değdirecek arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harika. Bas gaza. Evet.
Tekrarlamamı ister misin hocam?
Çok güzel, harika. İleriden mısır tarlasının oradan dön, inişini gerçekleştir. Gayet güzel bir touching oldu. Süpersin.
Bir kere tek
Yo, hep çok güzeldi, çok güzel. Evet arkadaşlar, pilot arkadaşımız tek touch and go'sunu yaptı. Şimdi inişini de gerçekleştirecek. Evet, çok güzel. Yaklaşma süper. Makineyi palyaya oturtturdu. Ve tekeri koydu arkadaşlar. Harika, harika. Süper. Harika. Şimdi motoru stop edip kanadı düşürecek. Evet, motor stop. Kanadı düşürüyor. İşte işlem bu, bitti. Evet arkadaşlar. İlk yeni pilotumuz tek uçuşunu gerçekleştirdi. Artık pilot adayı değil, pilot. Artık tebrik ediyorum.
Eyvallah hocam. Hocam çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet. Hakikaten çok güzel, başarılı. Kalkış, touch and go başarılı.
Kardeşim. beş dakika sonra seninle pilot olarak devam edeceğiz inşallah kardeşim.
İniş başarılı. Evet, aynen öyle. Şimdi hemen çevirelim. Yalçın arkadaşımız da ilk uçuşunu yapsın.
Hemen söylüyorum hocam. Ya sen bir saniye dur, dur kardeşim.
Evet arkadaşlar, heyecan dorukta. İlk öğrencimiz ilk stresini, sıkıntısını attı.
Kardeşim acayip hafif oluyor.
Şimdi ikinci öğrencimiz artık öğrenci değil bunlar.
Ben böyle kuş gibi kendi kalktı. Hemen kalktı.
Artık pilot arkadaşlar.
Ne olduğunu anlamadım ama bir anda hop baktım gidiyor.
Eğitimimiz bitti.
İyi dedim kalksın.
Eğitimimiz bitti. O yüzden bugün tek başına uçuşlarını gerçekleştiriyorlar. Evet arkadaşlar. Sıra şimdi Yalçın arkadaşımızda. Şu an son hazırlıklarını yapıyor. Evet. Birazdan Yalçın arkadaşımız tek uçuşunu gerçekleştirecek. Hayırlısıyla inşallah. Evet.
Hadi geçelim çek.
Çalıştır dediğimde çalıştırırsın. Şu an motorun sıcak. İşte kulaklığını tak. Evet. Murat arkadaşımız bu heyecanı atlattı.
Evet, ben az önce kalkışımı gerçekleştirdim.
Evet.
<coughs> Sağ salim inişimi de yaptım.
Evet. Şimdi de sıra Yalçın arkadaşımızda. Biz pistin ortasına gidiyoruz. Marş bas dediğimde çalıştırıyorsun. Acele etmiyorsun ve bildiğin her şeyi sırasıyla yapıyorsun.
Pilot adayı olarak gönderiyoruz. Pilot olarak indireceğiz inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle. Hadi bakalım.
Hadi yolun açık olsun kardeşim.
Evet arkadaşlar.
Dikkat et, çok çok hemen hemen kalkıyor.
Artık öğrenci değiller. İkinci pilot arkadaşımızın ilk kalkışı olacak tek başına. İnşallah güzel bir kalkış, ardından güzel bir touch and go ve ardından güzel bir iniş bekliyoruz. Yalçın, motorunu çalıştır kardeşim.
Evet, motor çalıştı. Buraya gelene kadar kalkar zaten. Tek çünkü çabuk kalkıyor.
Ben evet çok çabuk kalkıyorum.
Evet. Çok gitmiyorum. Yalçın e, acele etme. Biz hazırız. Kameralarımız kayıtta. Sen kendini ne zaman hazır hissettiğinde çek.
Başlıyoruz.
Güzel, güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Harikasın. İşte bu, işte bu. İşte bu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kanat ne kadar kaçık geldi tepesine, yandan geldi. Ama yine de ona rağmen düzeltmeyi başardı. Kanadı tepesine sabitledi ve kalkışını gerçekleştirdi. İşte bu. Şimdi kalkışta arkadaşlar hiçbir zaman yüzde yüz kanat tepemizde tam e, düzgün gelecek diye bir şart yok. Tabii kaçık da gelebiliyor. Bakın az önceki geldiği gibi. Yalçın arkadaşımız ne yaptı? Anında kaçıkları absorbe ederek kanadı düzeltti, tepesine sabitledi, gördü ve ondan sonra full gaz. Evet. Şimdi bir touch and go yapacak. Şöyle göstereyim, geliyor, turunu tamamlıyor. Yalçın harikasın kardeşim. Mükemmel, efsane bir kalkış yaptın gene. Kanat kaçmasına rağmen mükemmel düzelttin. Hadi güzel bir touch and go bekliyoruz senden. Evet, piste yaklaşıyor arkadaşımız. Süzülüyor şu an. Evet, çok güzel ortaladı pisti. Harika. Touch and go yapacak, teker değdirecek. Evet, teker değdi. Harikasın. Süper. Süper, harikasın, işte bu. Şimdi mısır tarlasından dön ve inişini, inişini gerçekleştir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bugün pilot, yeni pilot arkadaşlarımızın ilk yalnız uçuşları. Ve görüyorsunuz artık ben yanlarında olmadan da mükemmel başarıyorlar her şeyi. Evet. Şu an arkadaşımız inişini gerçekleştirecek. Evet. Pistin sonundan dönüş yaptı. Şu an piste yaklaşıyor. Evet, piste yaklaşıyor. Alçaktan gelecek ve şöyle bize yakın bir yere tekeri koyacak.
Evet, bakın alçaktan götürüyor. Palyeyi oturtturdu. Alçaktan geliyor. Ve şimdi tekeri koyacak. Evet, tekeri koydu. Mükemmel. Şimdi frenleyecek kanadı ve motoru stop edip kanadı arkasına düşürecek arkadaşlar. Evet, motor stop ve kanadı düşürüyor. Evet. Kanat bitti. Aşağıda. Yalçın, tebrikler kardeşim. Hadi geçmiş olsun bakalım.
Teşekkür ederim hepinize.
On numara bu iş.
Yine o efsane kalkışını yaptın her zamanki gibi. Kanat o kadar kaçık geldi, ona rağmen gayet düzgün, başarılı düzelttin. Sabitledin tepene ve öyle kalkışını gerçekleştirdin. Kutluyorum seni.
Asıl ben sizi kutluyorum. Sizin gibi bir hoca bana eğitim verdi ve bu kanadı hakimiyeti sizin sayenizde yapıyorum.
Evet, zaten bu camiada pek çok e, eski pilotlar e, hep beni arayıp söylüyorlardı. Abicim nasıl eğitim veriyorsun böyle büyük makineyle, böyle hızlı kanatla eğitim verilir mi diyorlardı. Demek ki veriliyormuş. Evet, tabii bu sizin başarınız.
Hocamız çok iyi, hocamız çok sağ olsun. Allah razı olsun.
Gel bakalım, gel gel bir kutlayayım seni.
Alnımızın akıyla çıktık.
Evet.
Hocam her şey için çok sağ olun.
Tebrikler.
Ben şöyle yapayım önce.
Yok yok, <laughs> estağfurullah.
Evet hocam.
<laughs>
Büyüğümüzsünüz, hocamızsınız.
Ya ben de öpeyim hocam.
Estağfurullah. Ya olur mu kardeşim ya?
Olmaz mı hocam?
Yani hocam biz bu
Senin bize yaptıkları sayesinde.
Şimdi
hareketleri yapıyorsak sayenizde, uçuyorsak sayenizde.
şu şunu bir tut.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kanat hakimiyeti olsun, ondan sonra pilotaj olsun.
Evet.
Önceden birazcık pilot eğitimi aldık ama ben gerçekten pilotaj olarak en düşük seviyedeydim. İlk bindiğimde çok korktum. Nasıl korktum?
Evet.
İğne deliğinden paratrike'ı geçiriyordunuz.
Aynen öyle gerekiyor yeri geldiğinde.
Ondan sonraki uçuşumuzda hocam anlata anlata şöyleydi böyleydi, sanki anlatmasında şey, ben o anı yaşıyorum.
Evet.
Kolonları tutmuşum, çekiyorum. Suya değerken sanki ben de yiyorum. İzlediğim videolarda falan böyle hani şu an bakıyorum sizi kopyalamaya uğraştım hep.
Yapıyorsun da başardın. <laughs> Tebrik ediyorum seni.
Ben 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 yapabiliyorsam sizi böyle hani gerçekten düşünüyor ve bunu yapıyorsanız sayenizde hocam.
Vallahi gerçekten çok mutluyum. Hakikaten. Süpersiniz yani.
Teşekkür ederiz hocam.
Sayenizde ben bu kanat hakimiyeti şey olsun, ben hayatımda böyle uçabileceğime inanmıyordum makinede ama başarıyoruz.
O yüzden bakın ben bu sporu diyorum zaten artık biz emekli oluyoruz. Sporu bırakıyoruz ufak ufak. Bu işi sizlere devrediyoruz. Bayrağı devrediyoruz arkadaşlar. Bakın bu genç arkadaşlarıma bu güzel bayrağımızı ben devrediyorum sizlerin huzurunuzda. Buyur kardeşim, bu senin, bu da senin.
Bu bayrağı sizler gelecekte gençlere siz de teslim edeceksiniz inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah hocam.
Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü bir kutlamamız olacak. Nedir o kutlama?
Vallahi ilk önce şeyle başlayalım. Bulgaristan usulüyle başlayalım.
Bulgar usulü.
İkincisi Türk usulüyle geçelim. İki usulü birden yapalım.
Evet.
Sen önce bir dön bakayım.
Arkadaşlar şimdi bir, bir, bu, e, bir Bulgaristan usulü vardır.
Hoca, hoca yapar. Ben tutayım. Hocam siz bir bu...
Bir de bildiğimiz Türk usulü yeni tek başına uçmuş pilotları e, ıslatmaktır.
Türk usulü.
Biz şimdi birazdan arkadaşları ıslatmaya gideceğiz. Seyredin. Ama diyorlar ki önce bir Bulgaristan usulü. Bulgaristan usulü de nedir arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Hafiften popoya bir tekme. Bu da ne demek oluyor? Bulgarlar böyle kutluyor. Dön Muratçığım. Göte hafif. Hadi bakalım, bundan sonra bir başınasın. Gel bakalım.
Pilot oldun mu?
Ben pilot oldum. Hadi sen de pilot ol.
Bundan sonra bir başınasın Yalçın kardeşim. Hadi bakalım.
Oo, uçuyor.
<laughs> Evet. Bu da Bulgaristan kutlamasıydı. Bulgaristan'da böyle kutluyorlar arkadaşlar. İlk uçuşunu yaptıktan sonra hafif popoya bir tekme. Hadi bakalım bundan sonra benden buraya kadar diyor hocası. Böyle gönderiyor. Ama esas şimdi bitmedi. En heyecanlı yer arkadaşlar Türk usulü ilk uçuş kutlaması. Birazdan seyredin. Evet arkadaşlar, bugün bu yeni pilot arkadaşlarımız ilk uçuşlarını, yalnız uçuşlarını yaptılar. Tek başına kazasız belasız uçuşlarını gerçekleştirdiler bu sabah. Ve e, şu an artık uçuş bitti ve e, ne yapıyoruz? Kutlama yapıyoruz. Tabii kendilerini ıslatarak kutluyoruz arkadaşlar. Evet, ilk yalnız uçuşları. Şimdi şurada bir araç yıkama makinemiz var. Tazikli bir su. Hemen onu açayım. Evet, yıkamaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Olmadı arkanıza dönebilirsiniz. Hadi bakalım. Beni de çek. Dön arkana. Evet. Harika. Ne bu? Soğuk mu? Soğuk mu?
Tamam.
Aha.
Uçmanın bedeli bu.
Evet. Sırılsıklam ettik arkadaşlar. Kapatın.
Bir şey söyleyebilir miyim hocam? Beni iyice ısladın ama. Bayağı ıslandı. Ben bu kadar tahmin etmemiştim.
Evet.
Donumuza kadar.
Donunuza kadar ıslandınız mı arkadaşlar?
Aynen hocam. İğne deliği kadar boşluk kalmadı.
Tamam.
Hocam burası kuru kalmış biraz daha.
Bak. Ku-,
Gusül oldu yani.
Oldu.
kuru yer kalmaması lazım. Gusül gibi.
Gusül oldu. Hocam.
Evet.
İğne deliği kalmadı.
Hocam suyu tut da bir abdest alalım. <laughs> Suyu tut. Yarabbim şükür Allah'ım. Ha bir de ben ıslatayım biraz da bari.
Hadi bakalım. Hadi hayırlı olsun.
Tamam.
Evet ben de hop. Hayrını gör inşallah kardeşim. Gel de tebrik edeyim
İnşallah.
Hadi.
seni.
Hayır.
Kazasız belasız uçuşlar diliyorum sizlere.
İnşallah hocam.
Hadi bakalım.
Hocam teşekkür ederiz her şey için.
İnşallah.
Evet.
Tabii.
Var.
Evet arkadaşlar. Bugün yeni pilotlarımızın, paratrike pilotlarımızın pastasını birazdan yiyeceğiz inşallah. Şimdi kesiyorum. Bu arkadaşlara bir ömür boyu kazasız belasız uçuşlar diliyorum.
Eyvallah hocam.
Bursa İnegöl semalarında bundan sonra bu arkadaşları görebilirsiniz. Böyle. İnşallah vatana millete hayırlı olur. Burada İnegöl'den uçmak isteyenler veya başka yerden uçmak isteyenler dostum tesislerine gelip bu zevki yaşayabilirler. Evet. Hayırlı olsun tekrar.
İnanamıyorum.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Size kazasız belasız, kazasız belasız uçuşlar diliyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. İnşallah sağ olun hocam.
Allah'ım bugünleri de göster bana.
Evet.
<laughs> Çok gurur verici.